Kıymetli dostlar, hepinize selamlar. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından 5 denetçi ve 27 uzman ile birlikte pozisyon değişikliği kapsamında 2 uzman daha almasına yönelik alım ilanı bulunuyor. Toplam 34 alım yapılacaktır. Şimdi hayırlı olsun. Tabii bunun için seçme sınavı ilanı bulunuyor ve yazılı ve sözlü olmak üzere iki kapsamda. Yazılı sınav için elektronik ortamların başlanma tarihi itibariyle 28 Aralık ile 6 Ocak tarihleri arasındadır. Onun haricinde yazılı sınava girmeye kazananların nihai adayların açıklanması tablosuna bakmış olduğumuzda 25 Ocak tarihleri ve yazılı sınavların yapılması ise 4 Şubat Aralıkları tarihi arasındadır. Bu tablonun dışında sınav ilanına yönelik metni de incelemiş olduğumuzda yine 5 denetçi ve 27 uzman ve artı pozisyon değişikliği kapsamında 2 adet uzman sözleşmeli personel alımı seçme sınavı yapılacaktır. Ve unvanları, pozisyonların sayıları, mezuniyet bölümleri, başvuru kodlar ve istihdam yerleri ile ilgili denetçi alımına ilişkin pozisyonlardan 5 adet tablo bilgisi, uzman alımına ilişkin pozisyonlardan açıktan atama yapılacaktır. 27 adet tablosu bilgisiyle birlikte yine uzman alımına ilişkin pozisyon değişikliğinden 2 adet istihdam yeri olarak Şanlıurfa ve Yükseköğretim Kurumlarının lisans programından birinden mezun olmanız gerekiyor şeklinde ve bu sınava katılacak adaylardan da aranacak her birisinden çeşitli şartları bilgisini görmüş olacaksınız. Onun haricinde sınavların başvurusu, başvuruların değerlendirilmesi ve yazılı sınava çağrı için de yine söylemiş olduğumuz gibi elektronik ortamda belirtilen tarihler arasında yapılacaktır. Ve başvuruların değerlendirilmesi sonucu başvuru şartlarını sağlayan ve ilgili KPSS puanı esas almak üzere kurumun internet sayfasında yine duyurulacaktır. Ve başvuruda istenen belgeler bulunuyor. Onun haricinde Gazi Üniversitesi tarafından yazılı sınav sorumluluğu altında olacak olup yazılı sınav bu şekilde Ankara'da 4 Şubat 2023 tarihleri arasında Cumartesi günü yapılacaktır. Yazılı ve sözlü olmak üzere. Sözlü sınav ise yine kurumun internet adresinde duyurulacak olan tarihlerde kurum merkezinde gerçekleştirilecektir. Bu şekilde arkadaşlar, umarım alım bu ilan duyurusu sizlere yönelik bir ilan duyurusudur. Onun haricinde de yine alımlara yönelik ilan haberlerinden, duyurulardan haberdar olmak amacıyla kanalı takip edin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.